Merhaba Business Channel izleyicileri. Bugünkü konuğumuz İhracat Müdürü Metin Filizci. Metin Bey hoş geldiniz.
Çok teşekkürler İrem Hanım, hoş bulduk.
Rica ederiz. Nasılsınız?
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Ee, idare ediyoruz diyelim.
Metin Bey, konumuza geçmeden önce sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, tabii ki İrem Hanım, e, Metin Filizci ben.
Hı hı.
bin dokuz yüz altmış sekiz İstanbul doğumluyum.
Hı hı.
Ee, evliyim.
Hı hı.
Ee, üniversite birinci sınıf diş hekimliğinde okuyan bir kızım e, ve hazırlıkta okuyan, e, gastronomi bölümünde okuyan bir oğlum var. E, güzel bir evliliğim, güzel bir ailem var. E, kısaca özetlemek gerekirse böyle İstanbul'da yaşıyorum.
Bize mesleğiniz hakkında bilgi verir misiniz?
E, tabii ki ben e, bin dokuz yüz doksan yılında Yıldız Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünü tamamladım. E, ve bu bölümü tamamladıktan sonra da şanslı bir mühendis olarak yaklaşık otuz yıldır e, mesleğimi icra ediyorum.
Çok güzel, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Peki işiniz hakkında bize biraz daha detaylı bilgi verir misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Tabii ki şöyle İrem Hanım, e, ben mezun olduktan sonra bir askerlik dönemi, e, bütün, e, <laughs> erkek adaylarda olduğu gibi askerlik dönemine gitmeyi, e, kararlaştırdım.
Hı hı.
Çünkü iş arayışına başladığımızda, e, üniversiteyi bitirdiğinizde askerliği yapmamışsanız o dönemde, e, çok fazla iş potansiyeli olmuyordu.
Hı hı.
E, aradan onu çıkardıktan sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında, e, özel sektörde çalışmaya başladım. E, aşağı yukarı otuz yılı sektörde tamamladım. E, aralıksız olarak, e, değişik firmalarda otuz yıl çalıştım.
Hı hı.
E, otuz yıl boyunca da ciddi tecrübeler edindim. E, şu anda da, e, nasıl diyeyim, o tecrübelerimi paylaşmak istiyorum.
Çok güzel.
E, bu süreçte yaklaşık son özellikle yirmi yılda, e, diyebilirim ki otuzun üzerindeki sektöre dahil olan mühendislerin, e, yetişmesinde, e, iş arkadaşı olarak bir fiil katkıda bulundum. E, bunun haricinde, e, çok fazla eğitim seminerleri vermeyi seviyorum. E, ve fırsat buldukça işimin de bir parçası olduğu için organize sanayi bölgeleri, fabrikalar, hatta Türkiye dışında da, e, en son Azerbaycan'da ve Rusya'da da mesleki eğitim seminerleri verdim. E, özel hobi olarak da, e, S T Endüstri Radyo'da fabrikaları nasıl kurdular diye bir program yapıyorum.
Hı hı.
E, burada da yine aslında mesleğimi keyifli yanlara çevirip sosyal yönümü de güçlendiriyorum.
Evet, çok güzel. Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Peki işinizde asıl hedef nedir?
Ee, şimdi biz zorlu bir iş yapıyoruz. Ee, asıl hedefimiz özellikle çalıştığım firma bizim endüstriyel ekipman üretiyor.
Hı hı.
Ee, Türkiye'de sanayide çok fazla kullanılan, e, özellikle başta buhar olmak üzere buhar kazanı, kızgın yağ kazanı, kızgın su kazanı ve atık ısı kazanları üretiyoruz. Ee, bu kazanlar kullanıldığı zaman aslında bir taraftan da enerji harcıyorlar. İşimizin asıl hedefi Bu cihazları kullanan örneğin bir tekstil fabrikası, bir süt fabrikası, bir kimya tesisi, e, buralarda daha ziyade müşterinin en az e, enerji kaybıyla çalışması ve işimizin esas odaklandığımız nokta temeli enerji verimliliği ve enerji geri kazanımı.
Hı hı. Evet. Peki işinizin zorlu ve keyifli yanlarını sorsam?
Şöyle, e, zorlu yanı aslında bu mesleği otuz yıldır yapan biri olarak e, sayısız e, fabrika ziyaretlerinde bulunduk.
Hı hı.
Sayısız etütlerde bulunduk e, ve müşterilere e, çok emek harcayarak, çok zaman harcayarak çok değerli raporlar sunduk.
Hı hı.
E, ve işletmeye dedik ki bakın siz buradan enerji kaybediyorsunuz. E, bunları kaybetmemeniz gerekir. Üzüldüğümüz nokta bu kadar raporu sunmamıza rağmen e, karşı tarafın e, bunu olumlu karşılamaması. Aslında sunduğumuz rapor tamamen bir e, doktorun hastasına koyduğu teşhis gibi.
Hı hı.
Bazı değerler istiyoruz, o değerlere göre duruma bakıyoruz ve aslında fabrikadaki hastalığı belirliyoruz e, tabiri caizse ve diyoruz ki siz buradan bunu kaybediyorsunuz.
Evet. Hı hı.
E, doktorun hastasına yazdığı reçete gibi onlara da bir çözüm önerisi bunda bulunuyoruz. Maalesef bunlar dikkate alınmadığı zaman bir hayal kırıklığı yaşıyoruz. Bu benim mesleki hayatımdaki hani otuz yılı da derleyip topladığımda en fazla yaşadığım zorluk diyebilirim.
Hı hı.
E, keyifli yanları şöyle, bu çalışmayı yapıp müşterinizi e, ikna ettiğiniz zaman, müşteri buradaki e, kaybını görüp derhal hayata geçirdiği zaman buradan da büyük bir haz alıyorsunuz.
Hı hı.
Bir de onun haricinde çok fazla seyahatlerimiz oluyor. Hem Türkiye içerisinde hem Türkiye dışarısında ve yurt dışında.
Evet.
Burada da şöyle güzel bir keyifli yanı var. Çok fazla gezdiğiniz için, çok fazla ziyaretlerde bulunduğunuz için e, ciddi bir network'ünüz oluşuyor.
Evet.
Ve bu network'ler, yani otuz yılı özetlediğim zaman sayıları binlere, belki bini geçen kontak noktalarınız oluyor.
Hı hı.
Türkiye'de ya da Türkiye dışında. Bunlar da benim mesleğimi icra ederken biriktirdiğim keyifli yönler diyebilirim.
Ne kadar güzel. Peki müşterilerinizden gelen en çok talepler hangi yönde?
Şöyle, öncelikle şunu özetleyeyim. Zaten talep otomatikman geliyor. Ee, özellikle son üç dört yılda e, tüm dünyada ve Türkiye'de artan enerji maliyetleri.
Hı hı. Evet.
Ee, işte yaşanan olumsuzlukları hepimiz görüyoruz. Ee, dünya bir enerji krizi içerisinde.
Hı hı.
Ee, bu doğalgaz olabiliyor, bu elektrik olabiliyor ve sanayide bizim müşterilerimizin çoğu üretim yapıyor. Üretim yaparken de elektrik ve doğalgaz tüketiyor.
Elektrik, doğalgaz fiyatlarında korkunç bir artış var.
Maalesef.
Ee, mesela sayısal örnek, ben genelde bu tip konuşmalarda sayısal örnek veriyorum. Günün sonunda e, sayısal örnekler akılda kalıcı olabiliyor.
Evet.
Örnek vereyim. Yani son iki yılı değerlendirdiğimiz zaman e, sanayi için söylüyorum bunu, konutlar için değil.
Hı hı. Hı hı.
Ama sanayide yaklaşık olarak doğalgaz sekiz kat artmış son iki yılda. Elektrik altı kat arttı. Yani yaklaşık geçen iki yıl önce Mayıs ayında bir lira yetmiş beş kuruş olan doğalgaz geçen sene sonunda yirmi liraları gördü ve şu an on iki lira. Sanayici bu şartlar altında üretim yapmak zorunda ve rafı, e, mallarını da rafına koyup satmak durumunda.
Evet.
Elektrik de keza altmış yedi kuruşlardan dört buçuk liraları gördü ve şu anda inmiş haliyle üç lira.
Hı hı.
Dolayısıyla e, üretim yapan fabrikalar e, personel giderlerini değiştiremeyeceğine göre, yani çalışanlarına bir ücret ödemek zorunda kaldığına göre, e, aldığı ürünü, satacağı ürünü, işleyeceği ham maddeyi ya da sarf malzemeleri almak zorunda olduğu için buralardan tasarruf etme imkanı yok.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Geriye bir tek şey kalıyor: enerji verimliliği ve enerji geri kazanımı.
Evet.
Dolayısıyla bize gelen son zamanlardaki müşteri talepleri de şöyle: çalışan bir tesis, var olan bir tesis, biz burada nasıl yapacağız da tasarruf yapacağız.
Hı hı. Evet.
Ee, bu zaten bence şu anda ülkemizdeki temel sorunlardan bir tanesi. Biz burada telefonlar alıyoruz, biz burada mailler alıyoruz ee, ve bu aldığımız maillere de, telefonlara da mümkün olduğunca saha ziyaretleri yaparak az önce anlatmış olduğum raporlama yöntemleriyle müşterinin aslında ne kadar bir enerji kaybıyla çalıştığını projelendiriyoruz ve müşterinin önüne koyuyoruz.
Hı hı. Evet.
Ee, burada şunu söylemekte fayda var.
Hı hı.
Bu artan enerji maliyetlerinden dolayı müşteri ikna olup tasarruf yaptığı zaman maksimum geri dönüş süresi bir yıl. Çok ciddi rakamlardan bahsediyorum. Söylediğim iyileştirmeler yüz binlerce dolarlar, eurolar mertebelerinde fabrika bazlı düşünürsek çok büyük işletmelerde bu milyon dolara varabiliyor.
Evet.
Ve bu paranın bir yıl, bazı e, projelerde altı ay, bazı projelerde iki üç ay içerisinde geri döndüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Demek ki e, aslında çok önemli bir şey e, enerji verimliliği ve enerji geri kazanımı aslında farkında olmadan söyleyebilirim ki bir yatırım aracı.
Kesinlikle.
Yani bugün bir işte döviz olsun, altın olsun, borsa olsun, bunlarla e, yatırımcılar para kazanmaya çalışırken sanayicinin aslında elinde çok kuvvetli bir silah var. Yapması gereken <laughs> tek şey dönüp fabrikasını etüt ettirmeli.
Evet.
Bu etüt, etüt sonrasında da yapacağı tas-, enerji verimliliğiyle tasarruf edecek.
Hı hı.
Zaten bunu yapanlar e, İrem Hanım şu anda ayakta kalıyorlar ve rakiplerine göre bir adım öne geçiyorlar.
Hı hı.
Çünkü rakibi bunu yapmadığı için tasarruf edemiyor Tasarruf edemediği için de ya zaman içerisinde kayboluyor, e, kapanıyor işletmeler ya da çok zor, çok düşük karlılıklarla ayakta kalmaya çalışıyor.
Hı hı.
Yani rafta iki tane ürün düşünün. A ve B marka. A marka tasarruf ettiyse oradan kazandığı yüzde on ile on beş ile aslında bunu pazarda indirim olarak kullanabiliyor ve güçlü kalıyor.
Evet. Evet.
Rakipler şeyden, müşterilerden aldığımız telefonlar, kısaca geri bildirimler bu ve biz de buna çözüm bulmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki Metin Bey, enerji verimliliği ile ilgili müşterilerinize diğer firmalara göre nasıl bir farklılık sunuyorsunuz?
Ee, orada da az önce söylediğim gibi mesela örneği şeyden alırsak, canı yanmış sanayiciyi baz alırsak ne yapacağız diye bize bir mail atan ya da bir telefonda dönen müşteriye öncelikle şunu e, öneriyoruz.
Evet. Evet. Hı hı.
Diyoruz ki biz gelelim ve sahanızda etüt yapalım.
Hı hı.
Her şey etütle başlıyor.
Evet.
Çünkü bir kaybı var. O da fark etmiş aslında ki bizi arıyor. Ee, bizi aradığında yolun başlangıcı. Ee, bir saha etüdü yapmayı öneriyoruz. Mesela bizim sektörde olan bazı e, rakiplerimiz e, müşteri bir teklif isterse bu teklife direkt cevap veriyor. Biz de diyoruz ki yani bu teklifi istiyorsunuz ama gerçek tüketim miktarınızın bu olduğuna emin misiniz?
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta koyduğu cihaz elektrik ve doğalgaz yakacak.
Evet.
Yani tüketime dayalı bir cihaz alıyor bizden.
Evet.
Biz de diyoruz ki gelelim bir etüt edelim.
Hı hı.
Öyle örneklerle karşılaşıyoruz ki hani fıkra gibi olabiliyor ama maalesef gerçeğin ta kendisi oluyor. Yani müşteri bir kapasite belirliyor kendince e, ya da bir danışman yardımıyla ya da işte yandaki fabrikaya bakıyor.
Hı hı.
Yani bir kıyaslamayla bir kapasite belirleniyor.
Hı hı.
Bir de bizde şöyle bir durum olur. İşte biz üç yıl sonra büyüyeceğiz, iki yıl sonra büyüyeceğiz. Yatırımımızı şimdiden ona göre yapalım. Aslında bu yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi. Çünkü o üç yıllık süreçte siz enerji tüketeceksiniz.
Hı hı.
üç yıl sonra geleceğinizi tahmin ettiğiniz bir noktaya vararak başlangıçta yatırım yapmak, büyük yatırım yapmak çok doğru değil.
Evet.
Bunu yaptığınız zaman da o üç yıl boyunca ciddi enerji tüketerek gelmiş oluyorsunuz. Biz müşterilere şunu soruyoruz. Elinizdeki bize özellikle doğalgaz başta olmak üzere tüketim giderlerinizi verir misiniz? Son bir yılın, son iki yılın kayıtlarını verir misiniz?
Hı hı.
Biz özellikle bu kayıtları bir e, diyagrama oturtturuyoruz, bir tablo çıkarıyoruz ve müşterinin karşısına bir rapor sunuyoruz.
Hı hı.
Evet, siz bakın on tonluk bir cihaz istiyorsunuz ama sizin son iki yıldaki ortalamanız üç ton. Niye on ton alıyorsunuz? Sebebi ne? Müşteri orada bir duruyor, kalıyor. Bu sefer başlıyor kendi içinde sorgulamaya. Ya arkadaşlar biz bu kapasiteyi nereden çıkardık oluyor. Bizim farklılığımız aslında bu. Müşterinin doğru bilinçli yatırım yapması.
Hı hı.
Bunu öncelikle sağlamak durumundayız. Bunu yaptığımız zaman çok doğru bir yere gidiyor iş.
Evet.
Burada iki yöntem çıkıyor karşımıza, iki sonuç çıkıyor daha doğrusu.
Hı hı.
E, müşterilerin yüzde sekseni bu süreci beraber yürüdüğümüz için bizim yaklaşımımızdan etkilenerek güven duygusu oluşuyor ve yatırımı sonuna kadar beraber götürüyoruz. Küçük bir azınlık var yüzde yirmilerde. Onlar, o da sizden bütün bu doğru bilgileri alıyor. E, parasal odaklı düşündüğü için yanlış yatırıma devam ediyor.
Hı hı.
Maalesef böyle bir sonuçta çıkıyor.
Evet. Peki sizce mesleki başarı nedir?
Bence mesleki başarı şu, otuz yılı doldurmuş bir makine mühendisi olarak söylüyorum.
Hı hı.
Gerçekten çok ciddi bilgilere, tecrübelere yıllar içinde sari oldum.
Hı hı. Hı hı.
Bazı edinimler kazandım. Bence ki mesleki bilgi şu, sizin bulunduğunuz sektörde, bu müşteri diyebiliriz, iş partneri diyebiliriz, iş ortağı ol-, olabilir.
Hı hı. Evet.
Bulunduğunuz sektörde bir ürünü, bir ekipmanı almaya ihtiyacı olan kişinin e, arayacağı ilk kişi sizseniz, fikir danışacağı e, kişi ilk sizseniz ve sizden aldığı bilgiye göre yolunu çizebiliyorsa siz mesleğinizde belli bir yere gelmişsiniz ve danışılan kişi oluyorsunuz demektir.
Hı hı.
Bence en önemli şey danışılan kişi olmak.
Kesinlikle. Evet.
O bilir. Bazen bize öyle telefonlar geliyor ki hani sektörün içindeyiz tamam, direkt ilgi alanıma giren bir konu değil.
Hı hı. Hı hı.
Aklına ben gelmişim. Hoşuma gidiyor. Şöyle hoşuma gidiyor. Ha, benim e, bir, birebir e, ilgi alanımda olmayan, çevresinde dolaştığım bir işle ilgili bile bana dönebiliyorsa müşteri, bu beni gerçekten çok mutlu ediyor.
Hı hı. Evet, çok güzel söylediniz. Peki Metin Bey, mesleki olarak hayal ettiğiniz noktalara ulaştınız mı?
Ulaşmaya çalışıyorum. Hedefim şu, e, bilgilerimi, tecrübelerimi paylaşmak.
Hı hı.
Bu paylaşmada eğitimler olabilir, radyo programları olabilir.
Hı hı.
Son bir hayalim de radyo programının ötesinde televizyonlarda bir program yaparak enerji verimliliğini işlemek.
Çok güzel. Umarım hayallerinize ulaşırsınız efendim.
İnşallah.
Metin Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize vermek istediğiniz mesaj var mı?
Tabii ki. Ben şunu özetlemek istiyorum. Hayata bakış açımı paylaşmak istiyorum. Hayat gerçekten sandığımızdan çok kısa. Hayatı dolu dolu yaşamalıyız. Programlarımızı ertelememeliyiz. Özellikle ailemizde çocuk odaklı olabiliyoruz Türk toplumunda. Çocuğumuzun tabii ki sorumluluklarını yerine getirirken kendi yaşantımızdan da ödün vermemeliyiz. Hayatımızı yaşamalıyız. Bir de son söyleyeceğim, burada dost insanlar edinmeliyiz. İyi insan olarak hayatımızı tamamlamalıyız.
Kesinlikle. Çok güzel söylediniz izleyicilerimize de. Metin Bey, katılımınız ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ediyoruz.
İrem Hanım, davet ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Rica ederiz efendim. Sevgili seyirciler, tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.